Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fen Bilimleri altıncı sınıf konusu akciğer solunumu göstereceğim arkadaşlar. Yaptığım araştırma ödevi. Şimdi ilk önce bir malzemelerine başladım, başlayalım. Ben bir tane böyle bir balon aldım lastikli ve onun üstünü kestim, altına koydum. Gördüğünüz gibi üstü de burada. Buraya koydum bilerekten. Pipet al. Bende L şeklinde bir tane pipet yoktu büyük. İki tane küçük vardı. İkisini birbirine bantladım. Ba sonra hmm, bir dakika arkadaşlar. Heh, geldim arkadaşlar. Evet, balonu balonu balonları bantladım. Burada. Yani bantlamadım ama last, şunun lastiğini kesip bir tane daha vardı. Ona yaptım ve gördüğünüz gibi böyle bir tane şey ortaya çıktı. Çok güzel bir şey oldu. Umarım beğenirsiniz ve abone olursunuz videoma. İyi seyirler arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.